Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım sizinle ilgili gerçek niyeti, isteği ne? Kafasından ne geçiyor? Evet, kafasından ne geçiyor onu bilmiyoruz arkadaşlar ama tek bildiğimiz korkuları olduğu, karar vermekte zorlandığı, kafasından ne geçtiğini kendisinin bile daha henüz bilemediği o kılıç dokuzlusuyla bir enerjide. Evet, çok böyle bir tedirgin, korkulu, geceleri uyuyamayan, kaygı bozukluğu, endişeli bir ruh halinde arkadaşlar. Bu tabii ki şimdi bunun sebebi durumunuza göre değişir. Kiminizin arasında yasak aşk vardır, kiminizin arasında bir küslük vardır, kiminizin arasında ne bileyim onunla ilgilenmeyeceğinizi düşünür, ona bakmayacağınızı düşünür. Ee, anlatabildim. Hayatında belki sıkıntılar var. Aşka vakit ayıramayacağını, enerji ayıramamaktan açıkçası endişe ediyordur. Dolayısıyla genel itibariyle ilk etapta korkulu, sıkıntılı bir ruh halinde öncelikle olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Ay karıştıramadım ya. Aa. Evet, bakın aranızda özel bir bağ var. Beşinci boyut kartı ile birlikte arkadaşlar. Yani bu ne demek? Belki fiziksel anlamda birlikte değilsiniz ama sürekli bu kişi bakın sizi düşünüyor. Sürekli bu kişinin aklında, fikrindesiniz. Bir gece enerjisini yaşadığında öncelikle söyleyebilirim. Kılıç ikilisinin arkasında hilal var, ay var. Kılıç dokuzlusu zaten geceleri uyuyamaz arkadaşlar. Dolayısıyla karanlık içerisinde kaybolmuş bir ruh hali. Evet, ruhsal anlamda sizi hisseden, sizi düşünen, size ihtiyaç duyan, farklı bir bağ ya da yakınlık hisseden ama bir şekilde bir cesaretsiz, korkulu bir durum içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet, yani şimdi burada bakın sizin hakkınızda derin düşüncelere ulaşmış. Bir kere onu söyleyeyim. Zaten ne dedik? Sürekli düşünüyor dedik arkadaşlar. Ee, burada bu ilişkinin potansiyelini şöyle uzaktan baktığı zaman bunu göremiyor. Yani sanki burada bir gelecek göremiyor. Ya sizde sizin duygularınız olup olmadığını bilmiyordur. Ya işte geçmişiniz varsa yani birçok kez denedik olmadı gözüyle bakıyordur. Zaten bir yasak durum varsa arkadaşlar zaten öyle, yani bu ilişkinin bir geleceği var mı diye düşünüyordur. Dolayısıyla böyle bir enerjide dediğim gibi sıkıntılı bir ruh halinde olduğunu söyleyebiliriz. Ruhsal anlamda potansiyel büyük ama gerçekten bir gelecek anlamında bir potansiyel var mı konusunda tedirginlikleri olabilir. Bakın kahin. Kendine göre e, nasıl söyleyeyim arkadaşlar bunu size, sağlıksız tahminlerde bulunuyor olabilir. Kesin istemez, kesin hayatında biri var, kesin tekrar aynı kavgalar ederiz. Anlatabildim mi? Yani bu olabileceğini düşündüğü potansiyele baktığı zaman olabileceğini düşündüğü şeyler bu kişiyi korkutuyor gibi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani sonunda sanki elinde patlar, zaten sonunda olmaz. Hani gibi gibi bir takım düşünceler içerisinde öncelikle olduğunu bir söyleyebiliriz. Özel bağ hissetmesiyle birlikte arkadaşlar. Bakın istediği aslında başarıya ulaşabilmek bu ilişkiyle ilgili, ne bileyim işte sizi elde edebilmek, geri kazanabilmek, kimileri ona bakmanız, dikkatinizi çekebilmek, problemler neyse ya da varsa bunların üstesinden gelebilmek, bu ilişkiyi savunabilmek arkadaşlar, ne pahasına olursa olsun koruyabilmek. İki dokuzumuz yan yana, dokuz sayısı önemli arkadaşlar. Ee, özellikle kılıç ve hava kartlarıyla başladık ağırlıklı olarak. Hem e, tutkusunun ve beğeni durumun olduğunu ama bir yandan da düşüncelerin arasında da kaybolduğunu da yine genel itibariyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi aslında bu ilişkiyi koruyabilmek, bir yere gitmesine izin vermemek, anlatabildim mi? Onu olabilecek bütün sıkıntılardan aslında koruyabilmek isteyen bir durumda gibi gözüküyor bu kişi.
Yeni bir yöne doğru bu ilişkiyi yönlendirebilmek istiyor arkadaşlar. Çünkü gittiği yol yol değil. Kendisinin gittiği yol yol değil. Yani anlatabildim ya da işte o yol çıkmaz yol. Baktığı zaman kahin enerjisiyle birlikte bu, bu, bu böyle olmaz. Başka bir şey yapmak lazım. Ve başka bir şey yaparak bir şekilde kurtulmak lazım, kurtarmak lazım, bu ilişkiyi başarıya ulaştırmak lazım derken bu yeni yolu göremediği için şu an için, çünkü bakın kılıç ikilisinin gözleri kapalı, kılıç dokuzusu elleriyle yüzünü kapatmış gözlerini. Kendisi şu an için uzakta, farklı bir yönde duruyor olabilir kendisini korumak adına. Halbuki istediği bu ilişkiyle ilgili başarıya giden bir yeni yön bulabilmek arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ama bunun olabileceğini görebilmekle ilgili problem yaşadığı ya da hissettiği için kendi yönünü başka bir tarafa şu an için çevirmiş gibi bir durumda olabilir. Bakın çok büyük bir tutku, çok büyük bir arzu. Bu ilişkinin bir yere gitmesini aslında istemeyen, dedim ya başarıya ulaştırmak isteyen ama bu yolu bulamayan, o git diyorum ya o yolda bir çıkmaz sokak gören şu anki durumunda bir enerjide gibi arkadaşlar. Ama çok büyük tutkusunun, arzusunun olduğunu söyleyebiliriz. Bakın savaşçı. Burada ne var? Savaştan zaferle dönmüş bir komutan var, bir asker var ve alkışlanıyor. Bakın burada da savaşçı var arkadaşlar. İstediği aslında bu tutkularla birlikte bu ilişki için şunların tam tersi olan sağlam bir duruş sergileyebilmek ve aslında bu ilişkiyi koruyabilmek. Ama biliyorsunuz istemek ve yapabilmek arasında dağlar kadar fark olabilir bazen. Bakar mısınız? Aranızda çünkü ona göre derin bir ruhsal bağlantı var. Bu kişi size karşı çok büyük bir ruh eşi bağlantısı hissediyor. Aşk, sevgi, hoşlanma. Bu, bu duygular çok çok yoğun, bağlantı çok büyük, çok yoğun gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Tılsım dokuz, ay do, aa, şu üç sıra dokuz geldi. dokuz, dokuz, dokuz bakar mısınız? Şu an için kendi köşesinde olabilir. Şu an için belki başka bir yöne gitmiş gibi gözüküyor olabilir. Şu an için zaten ayrılık yaşayanlarınız olabilir. Evet ama bu onun özgürlük, bağımsızlık, teklik, yani birlikte olmak için bir şey yapmama moduna aldanmayın. Çünkü bakın nereye giderse gitsin ne demiştim? Gerçek boyutta değil ama beşinci boyutta size karşı bu bağı hissediyor demiştim arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz?
Ve burada da iki, iki, dokuz, dokuz. Beşinci boyut bakın ruh eşi bağlantısı. Bu bağlantıyı, bu yakınlığı, derinliği çok fazlasıyla hissettiğini söyleyebiliriz. Ne kadar uzak durursa dursun, nereye giderse gitsin. Bakın birleşmenin hayalini kuruyor. Görüyor musunuz? Ama bakın sanki bu bir silüet gibi, bir gölge, bir hayal gibi arkadaşlar. Evet, atıyorum tırnak içerisinde. Tek bu, tamam mı? Şu anda gelmek gelmiyor, bir şey yapmıyor birleşmek üzere, tamam. Ama şunun hayalini kuruyor arkadaşlar. Çünkü neden? Aranızda kuvvetli bir ruh eşi bağlantısı var. Yine aynı beşinci boyuttaki, bakın dedim ya, bir gölge, bir yansıma, bir hayal, uzaktan bir figür gibi bunlar. Ki arkalarında da bir ay var arkadaşlar. Bu bağlantı ki burada da bakın iki tane ay enerjisi var demiştim. Çünkü gece enerjisi var. Bakın bu birleşmenin hayalini kuran bir durumda. Evet, şuradan devam et. Ay bakar mısınız? Siz onun taş olduğuna bakmayın. Heykel gibi durduğuna bakmayın. Bir şeyler yapmadığına bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu birleşmenin hayalini kuruyor. Belki şu an için umursamıyor gibi gözükmeye çalışıyor olabilir. Belki şu an için taş kesilmiş, ah hiçbir şey düşünmüyor, hissetmiyor gibi bir mod takınıyor olabilir. Tılsım dokuzlusu enerjisiyle de birlikte ama bakın bunun hayalini kuruyor. Hmm. Şimdi burada eğer tek başına kalıyorsa arkadaşlar, burada bir huzuru enerjisine ihtiyaç duyduğu için taşın da tipine bakın heykelin, böyle bir gözlerini kapatmış, hafif yukarı doğru kaldırmış, sanki böyle bir nefes alıyor. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjide. Şu an için bu kişi eğer taş pozisyonunu eğer bozmuyorsa bu kendine göre orada kendisini şu an için huzurlu hissettiğinden dolayı, sakinlikte kalmaya ihtiyaç duyduğundan dolayı, yüzleşmektense arkadaşlar. Anlatabildim mi? Belki de gerçekten ayrılık yaşayanların kendini toparlamaya çalıştığı sürece ihtiyaç duyduğundan dolayı. Halbuki bu taşın altında yumuşacık bir kalbin olduğunu söyleyebilirim. Allah'ım ya Rabbim, o kadar kılıç enerjisi, o kadar şey bir şey var ki bu kişinin.
Bak hem gidiyor ama giderken de gözü arkada. Değnek beşlisi. Ya bu kişi de artık bunu bilinçli mi yapıyor, bilinçsiz mi yapıyor? Artık bilinçaltı korkularına teslim mi olmuş arkadaşlar? Bu ilişkiyi sabote eden bir şey var ya. Öyle bir enerji var. İnadına yapıyor sanki. Ya da diyorum ya, korkusundan, basiretsizliğinden gün sonunda e, böyle bir hale getiriyor bu ilişkiyi. Kaçma, kaçan, e, kaçarken ama dediğim gibi arkasına bakan, bu bağlantıdan sanki kaçmaya çalışan bir enerjisi var. Kendi kendini sabote ediyor. Kendi kendine ilişkiyi sabote ediyor. Basiretsizliğiyle, korkaklığıyla, kaçmasıyla. Bir gözlem yapmak istiyor önce. Bakın burada sizin ona ilginizi test etmeye çalışanlar bile olabilir. Hatta bunu bilinçli de yapmıyor olabilir. Bazı insanlar sınırları çok zorlar ya ilişkide. Halbuki bilinç altında belki kendi bile farkında olmadan aslında karşısındakinin sevgisini ölçüyordur. Böyle bir şey var bu kişide. Ne demiştim? Giderken bile gözü arkada bakın. Kaçak göçek dövüşen, e, belki kavgacı hatta hırçın, belki söylemek istemediği şeyleri söyleyen ya da hepten susan, konuşmak istediği halde sonuçta bir çuval inciri berbat eden ama bakın gözlemci ve arkasına bakıyor. Yani beni olduğum gibi kabul edecek mi? Beni yine de alacak mı? Yine de peşimden koşacak mı? Her koşulda benimle mi? Korkaklığıma rağmen beni istiyor mu? Bu, bu, bu böyle bir şey gözlemleme yolunda bu kişi arkadaşlar. Hani ki burada şansını da fazla zorluyor olabilir bu arada yani. Bakın özgürlük. Ben kaçayım, ben gideyim, ben sorumluluk almayayım. Ama acaba o ne yapıyor? Kimlerle? Hayatında biri var mı? Peşimden geliyor mu? Bana bakıyor mu? Beni istiyor mu? Bunu gözlemleme yolunda. Enteresante. Bakın etrafını güya kendine göre. Bakın burada kırık ok vardı. Huzura ihtiyacı olan. Burada da ok var. Etrafını koruyucu enerjilerle sarmak. Bu ilişkiyle ilgili yüzleşmek. Bakın burada bir kapüşonun arkasında bir adam var. Bir silüet var arkadaşlar.
Belki hayatında biri var. Belki beni istemiyor. Belki bana hala kızgın. Anlatabildim mi? Dolayısıyla kendini koruma içgüdüsü kaçak göçek davranmasına, kendisini biraz bir beride tutmasına ama bir yandan da gözlem yapmasına, meraktan, merakının çok fazla olmasına sebep oluyor gibi arkadaşlar. Yani merak etmekten de kendini alamıyor ama kendini koruma içgüdüsüyle aslında bir çuval inciri berbat ediyor. Böyle bir durumda gibi. Çok kontrolcü, çok tedbirli, çok böyle bu yani pozisyonu bozmamaya <laughs> çalışan. Bakın arkadaşlar demin kupa ikilisi kartı işte güya özgür, bağımsız, tek olan tılsım dokuzlusuyla gelmişti ve aslında bakın bunun hayalini kuruyor demiştim. Bakın burada da ki imparator ne kadar olgunsa kupa altılısı o kadar masum enerjileri ve çocukluğu anlatır. Bu kişinin ve yine ruh eşidir. O yüzden oraya da bağlantı kurdum arkadaşlar. Bu kişi de sizinle ilgili hele geçmişiniz varsa bir özlemle birlikte çok derin bir ruh eşi bağlantısı. Bakar mısınız? Bu hayattan olmasa bile geçmiş hayatlardan gelen adını koyamadığı derin bir bağlantıyı hissetmek ama sanki böyle bir bu çocuk enerjisinin üstünde güya kendine göre imparatorla bir baskı ve kontrol oluşturmuş bir durumda şu an için takılıyor. Yani atıyorum özlese bile gelmiyor. Bu bağlantıyı derin hissetse bile istifini bozmuyor. Böyle bir pozisyonda. Ki klasik destede arkadaşlar İmparator aynı zamanda uzaktaki aslında bir takım çocuklar orada oynuyordur. Bir yandan da onları kontrol eder. Kadrajda bir de çocuk da vardır özellikle bazı destelerde. Burada evet sanki ona uzaktan bakan ama oldukça kontrollü bir durumda gibi. Ha, bu arada çok küçük bir kısmınız için bu kişinin aynı zamanda bu hissettiği ruh eşi bağlantısı dışında gerçek anlamda onun tarafından bir çocuk figürü olabilir. Ve bu figür yüzünden de sizden evet uzak durduğu bir pozisyonu da bir yandan da yaşıyor olabilir arkadaşlar. Yani çocuklar arasında tercih yapmıştır. Kontrolde kalmayı tercih etmiştir sizinle ilgili.
Bakın bağ. Görüyor musunuz? Şeytan kartıyla birlikte, yani şeytanın arkada bir şeytan figürü var bağ kelimesiyle birlikte. Sanki böyle bir basireti bağlanmış, bir kas katı kesilmiş. Dediğim gibi küçük bir kısmında gerçekten bir çocuk bağı olabilir bu arada. Bu yüzden çok kontrolde kalması gerektiğine inanan bir pozisyonda takılıyor olabilir. Ama genel itibariyle aslında kontrolcülüğünün, yani her şeyi kontrol altında tutmalıyım, duygularıma hakim olmalıyım, o toksik enerjisi tarafından aslında bağlanmış bir durumda gibi. Bakın evlilik. Yine aslında bakın bağı anlatır arkadaşlar. Diyorum ya küçük bir kısmı için evet çocuk kavramını anlatır baktığınız zaman, ama özellikle yok hayatında biri yok bundan da eminim zaten dediğiniz bir durum varsa da bu kişi ilişkilerin derinleşmesi konusunda, bağlanma konusunda problem yaşıyor olabilir. Özgürlüğüne gerçekten düşkündür ve burada bu bağlanma konusunda problem yaşıyor olabilir. Çünkü evlilik demek duyguların ve ilişkinin derinleşmesi demektir. Bu derinleşmekten korkuyor olabilir. Kimileri çocuk sahibi olmaktan korkuyor olabilir. Bağ kurmaktan, derin bir bağ kurmaktan farkında olmadan korkuyor olabilir. Hani illa bunun adını ay ben özgürlüğüme düşkünüm diye koymuyor olabilir. Ama bilinç altında bağ kurmaktan belki de korkuyordur. Ya da bir ilişkisi vardı, evet bitti ama orada orayla bağını tam koparamamış olabilir. Nafakaydı, çocuktu vesaireydi. Ama ben genel itibariyle arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili çocuk figürü olsun olmasın, başka bir durum olsun olmasın, duygularının ve sonuç itibariyle getireceği sorumlulukların derinleşmesiyle ilgili oraya o adım atmak ve kontrolü kaybetmekle ilgili bir nevi korkularının olduğunu düşünüyorum. Böyle bir pozisyonda. Bakın hemen hop ne yapıyor? Görüyor musunuz? Kalkanlar aynı imparatorun o kendini koruma şeyiyle bakın dur diyor. Atıyorum. Dediğim gibi o genel itibariyle yok hayatında biri yok, çocuk da yok, onu biliyorum dediğiniz ilişkiler için, daha hiç öyle hani şey olmamış ilişkiler için evet bu kişi kendini bakın derinleşmekten koruyor gibi. Ama dediğim gibi o küçük bir kısmı ya bir işte evliliğin hala etkilerinin ya da ciddi bir ilişkinin etkilerinin sonuçlarının devam etmesi yüzünden bu ilişkiyle ilgili kendini uzak tuttuğu bir pozisyonda olabilir.
Evet, bakın üst sırayı A ile açtık, A ile kapatıyoruz arkadaşlar. Arkada hilal, kılıç ikilisi ve bakın sonda büyük arkana ay kartı. Şu an için bakın ne yapmak istediğini tam olarak bilemeyen, kendisi de kendisini çözememiş bir durumda gibi arkadaşlar. Evet, tamam, bir taraftan tamam tutkular var, arzular var, evet bir beğeni enerjisi var. Ama bunun peşinden gidip gitmemekle ilgili ki değnek kraliçesi aslında çok cesurdur. Ama bakın ay kartı ile birlikte büyük arkana olarak korkularının ve gelgitlerinin olduğunu, bu tutkunun peşinden gitme konusunda tereddütlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Bakar mısınız? Bu üçüncü ruh eşi bağlantısı arkadaşlar. Çünkü ne dedim? Bir kupa ikilisi ruh eşi dedik. Şu sıranın altındaki beşinci sırada kupa altılısı vardı. Yine ruh eşi bağlantısı dedik. Hele bu hayatta geçmiş varsa özlem dedik. Ve bakın yine ruh eşi bağlantısı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu kişi sizinle ilgili bu bağı çok derinden evet hissediyor. Ama bu bağın peşinden koşabilmekle ilgili o kararlılık ve cesaret enerjisini tam olarak sergileyemiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ne yapmak istediğini bilmiyor bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili. Evet, dolayısıyla burada ilahi plana bırakmış olabilir durumu. Yani ben zaten işin içinden çıkamıyorum. Zaman, kader bakalım ne getirecek. Eğer gerçekten birbirimize yazıldıysak zaten oluruz. Ama benim şu, bunu şu an için oldurabilme kapasitem, ne bileyim işte cesaretim yok dediği bir enerji de olabilir arkadaşlar. Evet, dolayısıyla burada biraz bu bağı bir yere bırakıp, ister bu hayatlardan ister geçmiş hayatlardan olsun, şöyle biraz böyle bir köşeye bırakmak, onu bir dinlendirmek istediği bir enerjide ve bakalım dediğim gibi ilahi plan nasıl işleyecek dediği bir enerjide. Ama dediğim gibi arkadaşlar, eğer küçük bir kısmında gerçekten bir çocuk ya da bir ciddi ilişki bağı varsa, bitmiş olsa bile onun etkileri eğer devam ediyorsa da onunla ilgili de durumun zaman içerisinde yine şekillenmesini bekliyor olabilir ilahi plan tarafından ki buraya daha sonrasında gelebilsin. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Hemen şuradan da alalım.
Yani genel itibariyle baktığımız zaman aslında bakın üç tane ruh eşi bağlantısı ama e, ne denir ona? İlahi plana bırakma süreci. Evet bakın sınırlar, evet şu an için bu sınırları nasıl aşacağını, kendini o sınırlardan nasıl kurtaracağını, bu ilişkiyle ilgili mesafeleri nasıl e, koparacağını, kaldırması gerekiyor mu bu sınırları, bunlarla ilgili ne yapması gerektiğini bilmeyen, fiziksel anlamda evet konuşmak, ilişki içerisinde olmakla ilgili evet sınırlar koyan ama bakın sınırları aşan beşinci boyut bağlantısı hisseden bir durumda gibi. Ama o sınırları kaldırmak, aşmak, onunla ilgili cesareti yok gibi. Şu an için en azından. Evet, bakın ya, bak yeni bir yön. Ne dedim? Aslında bu ilişkiyle ilgili yeni bir yön belirleyebilmek ve başarıya ulaşmak isteyen ama bir önceki sıradaki etkileri de gördüğümüz üzere e, bunun olmayacağına belki inanarak bir noktada kendine şu an için kaçak bir yol, kaçmayı tercih eden bir yolu tercih eden bir durumda gibi arkadaşlar. Halbuki birlikte bakın el ele gitmek istiyor. Görüyor musunuz? Ama kendisi tek başına bir yolda. Bakın yeni bir başlangıcın, taze bir başlangıcın hayalini kuran bir durumda arkadaşlar. Ama bunu nasıl yapıyor? Tırnak içerisinde işte özgür, bağımsız, tek başına, ben böyleyim. Halbuki bakın taze bir başlangıcın birlikte, görüyor musunuz? Hayalini kuran bir durumda gibi arkadaşlar. Evet, bakın sizin ona yasak olduğunuza inanıyor. Ve giderken arkadaşlar hala bu yasak meyveyi gözlemleyen ama yasak olduğuna inanarak bir şekilde sabote eden, uzak durması gerektiğine inanan bir durumda gibi. Ondan uzak durmalıyım, onu kafamdan çıkarmalıyım. Zaten yasak aşk varsa zaten böyle, geçmişiniz varsa artık ona küstüğünüzü ve tamamen yasak olduğunuzu düşünüyor olabilir. Dolayısıyla sanki burada bir yasaklık var, ben ondan kaçayım. Ama bakın aklının bir köşesi hala o yasaklıkta giderken. Ama bunu sabote etmenin önüne geçemiyor.
Bakar mısınız? Sizinle bir arada olduğu, birlikte vakit geçirdiğiniz bir durumun aslında bakın hayalini kuruyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ama bunu sadece tabii ki bir hayal pozisyonunda yaşayan, aslında bunun gerçek olmasını umut eden bir durumda arkadaşlar. Evet. Bakın burada ne vardı? Ay kartı vardı ve gelgitleri vardı. Ne yapmak istediğini bilmeyen bir enerjisi vardı. Burada ise açıklık kazanmakla ilgili bir kelime var. Dolayısıyla arkadaşlar burada şu an için kendisi kendi önünü göremeyen, ne yapması gerektiğini şu an için kendi de bilmeyen ve ilahi planın ve akışın bir şekilde durumu nadasa ya da dinlenmeye bırakarak bu ruh eşi bağlantısıyla ilgili olacağı varsa zaten ona yolu gösteren ama kendisi dediğim gibi bu açıklığı göremediği için, net göremediği için ilahi planı şu an için bırakmak isteyen bir durumda gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.